Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kurslarının Altın Dokunuşlar sergisi ve Bilgi Şöleni'ni Konya'dan, diğer şehirlerden ve yurt dışından on binlerce kişi ziyaret etti. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek, Altın Dokunuşlar'ın zengin bir içerikle çok sayıda ziyaretçiye ev sahipliği yaptığını ifade ederek bu sergilerle bir folklorik Konya evine ve ileride bir şehir müzesine hayat verecek altyapı oluşturulmuştur dedi. Sergideki ürünleri inceleyerek bilgi alan ve emeği geçenlere teşekkür eden Başkan Tahir Akyürek şöyle konuştu.
iki bin on altı sergi döneminde çok sayıda ziyaretçimize ev sahipliği yapmış oldu. Katılan, ilgi gösteren bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Belki elli altmış binden fazla hemşehrimiz sergimizi gezme imkanı buldu. Motif olarak Türk İslam e, el sanatları motifleri özellikle ön plana çıkarıldı. Geleneksel sanatlarımız, tarihi eserlerimizden alınan modeller ve semboller sergimizde ağırlıklı olarak yer tuttu. Ben o nedenle de arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Daire başkanımız ve tüm emeği geçen KOMEK yöneticilerimiz ve mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Hem el emeği göz nuru eserleri sergilemiş oldular. Çok güzel bir tablo ortaya çıktı. Hem de unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el sanatlarımız ve markalarımızı, tarihimizden örnek modelleri, motifleri gün yüzüne çıkarmış oldular. Bu çalışmayla stilistlere, üretim yapanlara fikir de vermiş oldular. Yurt içinden, yurt dışından gelip çalışmalarımızı inceleyenler ve örnek alanlar oldu. Bu sergilerle inşallah bir Konya evine ve ileride bir şehir müzesine hayat verecek bir altyapıyı da arkadaşlarımız oluşturmuş oldular. Konya meslek edindirme kurslarımız başta koyduğumuz hedef doğrultusunda gerçekten artık bir halk üniversitesi şeklini almıştır. Gittikçe de kapasitesi, gücü, imkanları ve hitap ettiği kitlenin yapısı gelişmektedir. E, meslek edindirme kurslarımız da dünden bugüne çok önemli bir gelişme kaydetmiştir.